Şu an gelecekler.
Arkadaşlar maç kombinimiz bu şekilde. Bende siyah Osimhen şeysi var. Berra'da da dümdüz parçalı forma var.
Maça bu formayla çıkacağız. Maça bu formayla çıkacağız bakın.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Osman Baba ile birlikte.
Konuş artık.
Ama desene Fener'in amına. Fener'in amına. Arkadaşlar yolda Sikimen buldum.
Bitti mi denize dalışlar?
Vedo ayağını
Şey yok.
Skriniar. Hemen kullan hadi. Uğurcan Çakır.
Çekeceğim
Çıkaracağım kaçın. Domalacağım kaçın.
En-Nesyri pres yaptı.
Her şeyi aldım.
Leroy Sané'ye doğru Hakim Brown.
Hani hadi ama biraz daha fiziksel gücü koy ya.
Ben ağzımı iyi kullanıyorum.
İki bayrağını kaldırdı.
Kanka
Ya oğlum ya. Hadi ya. Bu da bir şey yapsa bana oynuyor burada öldüreceğim.
Kanka ne oluyor?
Şeyler konuştu işte. Offside pozisyonu.
Beni manipüle ediyor bu.
Osimhen.
Oha! Oha sarı! Allah belanı versin şikrin ya. Bak oğlum o kadar ne diyorsun sen?
Soyulurum şimdi.
Okan'ıma ne diyorsun sen Okan'ıma?
Ayıp oğlum.
Baksana.
Kanka
Hiçbir şey yok ya. Var ya Osman'ın gol sevincini çok merak ediyorum.
Barış Alper Yılmaz.
Tutacak vallahi.
Yanına çıkartıp sallayacağım.
Ben de size böyle yapacağım da. Allah gol yemeyi şimdi.
Yusuf En-Nesyri top aldı. En-Nesyri İlkay koştu. Gitti.
Helal İlkay.
En-Nesyri'de kaldı top.
El kol yapıyor hoca sana sarı.
Yasin Kol.
Oğlum enseye baksana ya. Poğaça gibi. Enseye bak. Bu kadar kalın ense mi olur lan?
Abdülkerim.
Koçu Kerim Sertaç.
Koçu Kerim Sertaç.
İkisi de ayakta, ikisi de heyecanlı. Domenico Tedesco.
Değme kardeş yaralıyım. Hayaletler sarmış etraf.
Vur! Vur!
Sara kaleye baktı. Sara
Biri daha heyecanlandı. Sanaya bak Allah dedi.
Leroy Sané topu aldı.
Lan dur dur.
Hayır öyle değil yani. Allahu Ekber anlamında.
Barış Alper.
Vur!
Sané topu aldı. Sané'den çalı.
Oğlum sana ne yapıyor? Ay!
Gol be!
Gol be!
Gol be oğlum! Gol!
Adamı sikerler.
Gitti.
Bak bak Allah deriz Allah Allah.
Pozisyonu buldu anda.
Sen Allah bin belanı versin.
Baba sen kimsin ya?
Allah'ım.
Ederson ve top.
Ekinler dize kadar, Fener gel bize kadar.
Bana bir şey göstersen kasıktan dize kadar.
Ya senin ayakkabından şarap içeyim ya. Sen Allah bin belanı versin. Kampanya dök ağzıma ya. Allah bin belanı versin. Ya Rabbi ne biçim futbolcusun sen be. Bin belanı versin. Allah kafan göndereyim
Bu adam böyle çekiyor buradan.
Ver.
Kazımcan çıkarsa kim girecek oyuna?
Yerde kaldı Kazımcan.
Berra var.
Sokarız birini.
Ben
Necip var.
Yasin Kol.
Fener, Kerem buradan gol atsın direkt serbest vuruştan.
Kerem ve Asensio topun başında.
Şu an Alsancak meydanında götümü şak diye indiriyorum.
41. dakika. Kerem vurdu. Torreira.
Biri bayıldı amına koyayım.
Oraya siper etti kendini.
Bir orta doğuda.
Allah!
İçeriye doğru arka tarafa. Gol pozisyonu. Yandan dışarıya.
Kim lan o?
Kale sahası içinde.
Dedesi yok.
Kazımcan. Birçok En-Nesyri. Karambol devam ediyor.
Bu ne lan?
Yediğimiz gole bak abi. Bence iptal olacak.
Ve top ağlara gitti.
Uğurcan senin kaleciliğin.
Bakayım Davinson'a.
Var dirsek vuruyor. Yemin olsun dirsek vuruyor.
İşte
Gedson Alvarez dirsek vuruyor.
Kanka havaya kalktığında böyle indiriyor bak.
Abi Uğurcan dom alacağım kaçın ya.
Allah
Uğurcan 31
Bak vuruyor.
Bak bak.
Bu iptal olmazsa Yasin Kol. Bak
Olmaz.
Şey var, hakem abi.
Ali Şansalan.
Dirsek yok bu arada.
Nasıl yok lan?
Gezmez.
Gözünün gördüğünü de inkar ediyor.
Göremedim. Bak oğlum işte. Ben golü bile izlemedim.
Ha bak izliyor.
Bilmiyorum istiyorum seni.
Var odasıyla iletişim halinde.
İzleyecek.
Pozisyonu izlemeye gidiyor Yasin
Bence ver, bence ver.
Allah büyükse, bak Allah büyükse bu gol iptal olur.
Allah karıştırma kardeşim. Allah karıştırma ya.
Sanchez.
Hayır söylüyorum büyükse, güveniyorsa kendini iptal eder bu golü.
Yerde kalmıştı.
Güveniyorsa sen ne oğlum?
Galatasaray yedek kulübesi, Fenerbahçe yedek kulübesi, herkes çizgide.
Bak bu kadar net konuşuyorum. Konu Galatasaray'sa ahireti de yakarız. Maalesef.
Bak bak orası çocuk.
Ha oğlum Skriniar'ın eline
Aa!
Elle de oynuyor ya.
çarptı.
Yuh. Bak çok ümüğünü sıkarım
Kanka bunu artık iptal olmazsa.
Vermedi vermedi.
Pozisyonu izledi.
bak ümüğünü sıkarım seni.
VAR'da izledi ve filelere giden top gol değeri kazanmadı diyor.
Skriniar'ın eline değiyor top. Şuraya değiyor.
Allah Allah büyük Allah.
Yasin Kol devam etti Fenerbahçe atağında Asensio.
Allah büyük Allah. Baba ben objektif bir adamım.
Abi var ya.
Osimhen yapıyorsa doğrudur.
Ali abi duruyor.
Objektif bir adam mısın? Şu tipine bir baksana Allah razı olsun.
Objektif değil miyim sayın seyirciler?
Objektif.
Herkes gider, biz kalırız. Biz Galatasaraylıyız.
Adam benimki gibi doğru
Gayet objektif bir insan.
Bence gayet objektif.
Fener de gayet kötü top oynuyor yani.
Ya Fener'in top oynayışları
<laughs> Öldü lan biri.
Kim o?
Serbest vuruş.
Abi hadi.
Okul diye düştü.
Sniper'la vurdu anne.
Konuşayım dedi abi.
Okul diye düştü.
Torreira.
Oğlum iki takım da hücum oynayamıyor
Belanı
Davinson Sanchez.
ya.
versin. Ya Berra.
İki takım da hücum oyuncuları bomboş ya.
Davinson Sanchez.
Evet.
Of.
Heyecan kap.
Gabriel Sara.
Sara çok iyi oynuyor.
Gabriel Sara'dan İlkay'a. İlkay. Barış Alper topu istedi.
Oğlum İlkay Manchester'da değil miydi?
Barış Alper Yılmaz.
Niye buraya geldi ya?
Skriniar karşısında.
Çocukluk aşkım.
Çocuk aşkı.
Barış Alper.
Allah!
Allah!
Barış!
Barış
Ay!
Oğlum ne diyorsun? Rizeli. Aç o ortayı.
Ama bitti zaten.
Vur.
Ya oradan kaç gol var?
Davinson Sanchez'e. Yasin Kol maçı bitirdi.
Teşekkürler.
Maç bitti herhalde.
VAR'la iletişimi kurdu. Herhangi bir ihlal yok dedi.
Hiçbir şey yok Apo.
O da Trabzon'da.
Barış Alper'in yerde kaldığı pozisyonda ve ilk yarı Kadıköy'de
Evet. Sané.
Ay özür dilerim. Arkadaşlar ilk yarı 1-0 öndeyiz. Yorumlarınızı alalım seriden. Konuş
Kolayca Sané baba taşıyor.
Galatasaray iyi oynuyor.
Sen konuşamazsın ya. Senin hakkın yok.
Abi çok iyiydi ama Osimhen'den gol bekliyorum artık lütfen.
Çakacağız kaçın. Yekta son bir şey söylemek istiyormuş.
Yerde kaldı.
Osman böyle oynayacaksan 80 Nisan 8 milyon euro bile vermez.
Hayda ne dedi? Deniz sen bir şey diyecek mi?
Hayır hiçbir şey demeyeceğim. Çay.
Deniz Fenerbahçeli konuşamaz zaten. Bu kadardı. Bye. Arkadaşlar Efe bize hediye almış. Kutu açılımı yapıyorum.
Baba ne oluyor? Koskoca havalimanında kartal yuvası yok. O yüzden sana bunu aldım.
Kutu açılımı yapıyorum.
Oo Lego daha iyi.
Bilmiyorum Efe bize bir şey almış.
Onun içinde iki tane aynı olan şey var. O ikisi sizin. Onun bundan olmadığı için ona başka bir şey aldım.
Adam
Ona da
Ben anlamadım.
Aynı olan şey
Kanka dur bunu yapak ya.
Anlayacaksın.
Yekta'yla. Şimdi hazır mısınız?
Bunu yapak ya.
Bir şey çıkartıyorum buradan.
Oo dur.
Hazırım deyin. Hazırım deyin.
Hazırım.
Pardon bu bizim değildi.
Bileklik. 5 yıldızlı.
Bilekliklerden biri size senin yani.
Oha bu çok iyiymiş.
Tamam işte ikisinden biri sizin. Seçin hangi renk istiyorsanız.
Berra'ya ne çıkıyor? Ben hissettim.
Kanka ben bunu yapıyorum şu an, bozar mı?
Berra hazır mısın?
Oğlum ben böyle bileklik olduğunu bilmiyordum lan.
Berra'ya bir atkı.
Hayır böyle.
Ben de kanka çok yakındayım.
Taktım bakın.
Ben de taktım.
Yekta taktı bakın. Efe teşekkür ederiz. Arkadaşlar ikinci yarı. İkinci yarı.
Asensio. Asensio vuruşunu yaptı.
Aha, attın oradan.
Uğurcan Çakır kullanacak.
Allah.
Kale vuruşunu.
Kurtaramayacağım kaçın. Yediği golü gördüm ya ne oğlum ya. Fenerli lan bu.
Utanıyoruz. Babacım. 90 artı 5'te yediğin gol. Pardon.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.